Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Akşam saat sekiz şimdi şeye geldik. Bakın teyzemle Ikea'ya geldik. Mutfağıma bir tane lamba almak istiyorum arkadaşlar. Onun için geldim. Orhan da Alya'yı yatırıyor. Ben durdurdum kapıyı. <laughs> Orhan da Alya'yı yatırıyor. Onlar e, dedim yatarken teyzemi de aldım geldim. Ikea'da bir dolanıp e, geri eve gideceğiz. Tam bir saatimiz var. dokuzda Ikea kapanıyor çünkü. Hadi bakalım.
Neler varmış?
Burada mutfak için eşyalar, bezler falan var. Bakayım. Teyzem yolu da bilmiyor. Buradan gideceğiz, gel.
Bilge.
Ya.
Volgens mij zijn de dingen beneden, of niet?
Ne boven? Lambalar falan. Aşağıda şey var, aksesuarı en zo.
Ja, lang Ja, oh ja. Je hebt overal tasjes.
Ya neyse aldım ben bir tane şöyle elime. Teyze şurada oturak bir kahve içelim. <laughs> Aynı ev gibi yapmışlar. <laughs> Keşke kahvemizi yanımıza getirseydik. <laughs>
Ja, inderdaad.
Is ook een leuke pot voor op tafel.
Welke?
Deze.
Oh, die heb ik vandaag van dingen gehad.
Deze.
Oh, zoiets. Zoiets had ik ook volgens mij.
Güzel duruyor masada.
Kijk of je nog iets leuks hebt. Deze had je toch ook bij de Action, Bill?
Ya bir ara vardı, şimdi var mı bilmiyorum ama.
Hier zijn ze nog best duur, een tientje.
Ben buradan aldıydım. Action'da da vardı ama bir ara ya. on euro. Bayağı pahalı değil mi?
Ja. Action ben daar dan?
Ya ama çok rahat oluyor. Lazım mı sana?
Ja, waar ik altijd zit, op die heb ik paté altijd staan.
Ya.
Maar dan heb je een harde onderkant.
Al hadi. Boşuna gelmemiş olursun Ikea'ya.
Ja, zo dan çanta alayım.
Al koy bunu içine.
Neyse, sen de şimdi şeyi alırsan.
Ya neyse tamam. Teyzem ondan bir tane aldı arkadaşlar. Bunu böyle koltuğun yanına koyuyorsun. Üstüne çayını, kahveni falan koyabiliyorsun. Benim de Franda'da var bir tane ondan. Şöyle. Böyle oluyor o zaman böyle koyunca.
Kun je deze tassen straks ook mee?
<laughs> Ya, gaan we meenemen. Ikea, wij nemen deze tassen mee.
Ja.
<laughs>
Dat is handig.
Is handig.
Ik wil ook wel een andere bloemstukje in mijn uh, op de tafel.
Kan je doen?
Ja. Hier nog meer planten.
Oh, nee.
Nee, lijstjes.
Ben de benzettim inderdaad. Burayı da güzel yapmışlar spiegel'la. Şu taraf.
Senin lamban mı?
He ya ama sökeceğim o lamba. Arkadaşlar hiç tavsiye etmem bu lambayı. Hiç temizlenmiyor, tozlanıyor. İki saat onu temizliyorum ondan sonra.
Ja, dat is ook leuk, hè?
Ja, die vind ik ook leuk. Kaç liraymış? dört euro. Burada da teatr bakabiliyorsun teyze. Oturak mı?
Nee. Zamanı boşuna harcamayalım.
<laughs> Ya.
Bir dolanalım şöyle.
Bak şu benim de şu kaslar hoşuma gidiyor teyze. Vind je die niet leuk? Kijk hoe leuk. Şöyle.
Voor binnen.
Ya.
Ja, is wel leuk.
Dolapların çeşidi. Kapakların.
Ja, is wel leuk.
Ya. Şu güzelmiş. Ikea'nın baharatlı şeyleri. Güzel gözüküyor. Is ook mooi. Yağ falan. Azijn. Olie.
Zie je die nog niet dan?
Ja, ik heb een grote ama o güzelmiş bak. Bunlar da güzel.
Nou, ik heb er nu twee yetiyor.
Oh, die zijn ook leuk. dört euro. Tuzluk falan. Bu da iyiymiş. Aslında en rahatı da bu. Şöyle süzgeç. Buralara baktın mı teyze?
Hı? Ya baktım mı göremedim mi?
Ha.
Dus hier kan je alleen kaas meenemen.
Oh, dan hebben ze het misschien helemaal niet.
Ja, als je bijvoorbeeld uh, een schillen wil of zo. Heb je al zo'n keer aan de keuken trekken?
Ja. Böyle bir şey var. Sen nasıl bir şey arıyorsun? Patates soymak için.
Ja, eigenlijk meer een mesvorm. Is het vleesstampen? Is het zo'n ding?
Ya şu var.
Ja, ik weet het wel.
Ama o daha iyi.
Kaç lira?
Ah, şu mu?
drie negenenvijftig. Bu daha güzel. Is genoeg voor haar dat, toch?
Ya bence o daha iyi. Güzel sunum yapmak için. He, bu da pizza şeyi. <laughs> Güzelmiş. Yeni mutfağım gelsin arkadaşlar. Şöyle şeyler alacağım mutfağıma, fırınıma. Moye. Bunlar cam he.
Ne alıyorum diyor.
Şöyle.
Deze zijn leuk.
Bunlar da güzelmiş. Değil mi?
Ja, deze heb ik ook zoiets.
Bu da güzel.
Maar ik hou ook wel van glas.
Ya glası ben de seviyorum. Camı. Bu da güzel bir şeymiş. Biz teyzemle geze geze lambayı alamayacağız, alamadan çıkacağız.
Ja, önce lambayı alalım denk ik.
<laughs>
Ja, jij loopt rond.
Ama yine de merak ediyorum. Şöyle bir göz gezdiriyorum ne var ne yok diye.
Metaal.
Teyze şu yirmi beş euroymuş. Niye acaba? Çok pahalı.
Nou, oproep maar. Voor gebakbordjes. Die andere vind ik net te klein, weet je. Deze zijn net mooi om dingen op te leggen.
Ja, zijn wel mooi.
Vind je niet?
Ya.
twee dertig zijn die, of niet? Ja.
Teyzem böyle bunlar ucuzlamış arkadaşlar. iki euro otuz kuruş bir tanesi. Normalde beş lira tabaklar. Teyzem böyle altı tane aldı kendine.
Nee, onlar büyükleri beş lira bence.
Denk je?
Ja, deze zijn twintig uh, centimeter.
Oh. Bakayım. He, ya bu o değilmiş. Büyükleri.
Huh?
Ya haklısın. Güzel kaşıkları falan da varmış valla.
Ja.
Şöyle set. Güzel. Şöyle bir seti ne kadar acaba? yirmi euro herhalde. Ha böyle de var mı? Çok güzel. Bir düşüneyim bakayım bir. otuz euro. Şu öbürleri de yirmi euroymuş küçükleri. Altın renklisi de var. Güzel. Bunlar da güzel gözüküyor.
Ja, onlar da gaat was er niet zo rahat değil.
Ya doğru. Rahat olmuyor.
Var ya, aldım ya bunlardan.
Ya ama çok güzel gözüküyor.
Meer van die ronde.
Modeli güzel.
Dan heb je ook deze kleur dan. Nee, je hebt alleen... Uh...
Ne? Jammer he. O, bu renk de güzel.
Hier heb ik dingen van. Deze mok heb ik.
Burada burada var ama ne o senin istediğin tabaktan yok.
Niet op voorraad.
Bu neymiş? Ya.
Ik wou eerst setje halen, maar ik dacht, nee, ik vind het leuker om te
Böyle lambalara doğru geldik arkadaşlar şimdi. Bayağı bir gezdik. Şu bende vardı teyze hatırlıyor ya. Anneme verdiydim ondan sonra.
Şimdi annem de.
He. Bakalım benim aradıklarım bu tarafta olması lazım. Biliyorum çünkü teyzeme de aynısından aldıydık.
Nee, oradan bak.
Burada olması lazımdı toch teyze?
Wil je zulke of wil je rechte?
Ya, ya zulke zeg maar.
Ja.
Ja. Bunlardan.
Ama siyahını. Bakayım siyah.
Aa, böylesi var, üçlüsü var.
Ya. Ya. Bundan aldım arkadaşlar şöyle iki tane. Hem mutfağıma hem aralığa. otuz euro bir tanesi. Ucuz çok teyze. Ya.
Zo duur heb ik ze ook genomen.
Ya. Aslında şu da bir gözüm.
Ja, o hoşuna gittiyse ondan al.
Bu da elli euro.
Ja, dat is wel fazla fark yok da aralarında.
Ne?
Maar als je die mooier vindt, moet je die halen. Je moet wel één halen die je mooi vindt.
İkisi de aynısı olsun istiyorum çünkü. Niet twee aparte. Neyse bu iyi. Yeter.
Ja, yeter deme, je gaat heel lang gebruiken als je die andere mooi vindt.
Ya. Nee, deze is goed.
Maar je hebt wel een lange gang. Misschien is die lange wel mooier voor je gang.
Ya. Çiçeklerin güzelliği.
Hoe duur zijn ze?
Güzel.
Fiyatları?
Ee, şu büyükler mesela beş euro teyze, üç euro, iki euroya var. bir euroymuş şu. Şunlar. üç euro. Sen nereye çiçek istiyorsun da?
Ja.
Çok da ucuz değil or burada.
Bayağı pahalı ya.
Ben o zaman şunlardan aldıydım o vazomun içine. Ama bayağı da para verdiydim. Ya ama bir daha yapmayacağım öyle çünkü ben çok çabuk sıkılıyorum.
Ve çok tozlanıyor.
Ya. Ya çok da ucuz değil.
Nee, burası bayağı pahalı yani.
Ya bence de değmez. Şu da güzelmiş.
Flowerpot.
Ya değil mi? Şöyle. Şu annemin vardı, hatırlıyor musun? Annem bir kere şunu aldıydı şöyle kaktüs şeyi.
Ha ya. He, annemin vardı, onlar nereye gitti?
He. Bilmiyorum daha kullanıyor mu kullanmıyor mu?
Oh, je hebt ook echte plant.
Ya burada da gerçekleri var. Ben o grote potuma bir kere aldıydım ya.
Ha, böceklendiydi.
Böceklendiydi ama ben istemiyorum. Gerçek şeyleri sevmiyorum böyle. Bahçede iyi de içeride sevmiyorum. <laughs>
Olsun çakma oldu. Oh, maar dat is wel leuk, hè? Dat is wel duur.
Ya. Ay bu neymiş? Ayva mı ne? Ay limon mu?
Limon herhalde abi.
Limon herhalde he. Nasıl güzel.
Bunu geçen nerede gördüm ya?
Şu neymiş? Bu da mı limon ne?
twintig euroya. Lidl of zo. Dit, dit is, is het mandarijn?
Citrus diyor. He limon. Bu da citrus diyor teyze.
Bu da mı limon?
He herhalde.
Bu limona benziyor da bu ya.
Bu he. Küçük limon mu ki acaba bilmiyorum. Mandalina benziyor daha çok baksana.
Ya toch?
He.
Bence de.
Ya, güzel mooi ya. yirmi beş euroymuş. He. Bir tanesi. Yok, üç tanesi teyze. Ayaklarımızı aldık arkadaşlar, çıktık. Bir de teyzemle dondurma aldık. <laughs> Dondurma yiyoruz. Arkadaşlar yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Bugün ben sabah sabah çalıştım arkadaşlar. Saat dörtte geldim eve. Ondan sonra da gittik annemle yemek yedik geldik. Bizim mutfağımız yok ya. Sonra size evde bir mutfağı göstereceğim son durumları. Arkadaşlar şimdi şeye geldik. Alya e, burada bakın. Şurada e, burada bir şey öğreneceğiz. Bisiklet sürmeyi öğreniyor. Şeylerini çıkarttık. Şu yan e, şeylerini, ne, ne diyorlar tekerlerini. Bakalım Aliye, Aliya'dan Orhan birkaç sefer öyle öğrenmiş ben işteyken. Bana gösterecekler şimdi neler yaptıklarını, değil mi annem?
Au.
Bebeğim.
Oh nee. <laughs> Ja, mama.
Goed zo annem, bebeğim benim. Aferin. <laughs> Böyle öğreniyorlar bunlar da. Şöyle düz yoldan gidin oraya. <laughs> Ay bunlar komik. Heel goed anne. Arkadaşlar bisiklet maceramız bu kadardı. Eve gidiyoruz. Hadi bakalım bir de size mutfağı göstereyim.
Evet arkadaşlar, dün akşam çekecektim aslında mutfağımın son halini, sabahtan çektim. Eve geldim, bayağı karanlık oldu, iyi gözükmedi. Şimdi Alyoş'umla halaya halasına geldik, görümceme geldik, Ayla ablaya. Ee, burada kahvaltı yapacağız çünkü bizim mutfağımız yok değil mi annem? Evde de elektrik işleri halloluyor arkadaşlar.
Evet.
Evde pek duramadık. Dedik en iyisi bir çıkalım gidelim. Ben bugün zaten çalışıyorum. Öğlen işe gideceğim. İşte böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok mutluyum çünkü bin abone olduk. Bin abone olduk. Gerçekten bizi destekleyen herkese arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ee, kocaman bir aile olduk bu arada. Yani hayal gibi, böyle şaka gibi de hala inanmıyorum arkadaşlar ama bize destek olduğunuz için gerçekten yani sizin sayenizde oldu bunlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, mutfağımızın e, son halini bir sonraki videoda da artık size, çünkü yarın sıvacımız gelecek falan, size de artık onları gösteririm.
Evet.
Görüşmek üzere inşallah.